Evet, Güzelbahçe Masterlar Cihan Güven Hoca'nın eşliğinde
Çıkar! Çıkar! Ah be abim be!
İdman'da.
Bak orada bir geldi adam.
Ver al, ver al. Ercüment lan, Ercüment.
Atlama, atlama. Karşıda bak, karşıda, evet. Evet, evet.
Evet, Cemil Erhan'a oynadı. Erhan ortaladı. Korner oldu. Tuncay bekliyordu pozisyon için ama geç kaldı. Kutlu topu kornere attı. Evet, Güzelbahçe Belediyesi'nin halı sahasında oynuyoruz. Belediyemizin katkılarıyla sağ olsun başkanımız her türlü ihtiyacımızı karşılıyor. Allah razı olsun. Sporu seven bir başkanımız var.
Hareketli, hareketli, hareketli. Hareketli.
Onun sayesinde Güzelbahçeli spor yapabiliyor rahatça.
Hoca geldim çizgi. Hocam bir dakika, top yok ya. Hocam. Normal, devam. Hocam avantaj verdi, avantaj.
Tamam.
Hocam baktı çok.
Hayır, karşı takım oldu.
Baktı durum ciddi, gol. Bak gol gol.
Gol var diyor şimdi.
Çocuk karşıya geçsin. Geç oğlum karşıya sen.
Yok ya, otursun.
Ya da Beyazıt sen çık ya da hadi. Çıksın.
Ne oldu ya? Gol, gol olmadı mı ya?
Ya gol de olmaz. Durdu hepsi de ondan.
Abi tehlikeli bir durum bak, başı dönmüş adamın.
Kutlu. Hadi Oktay biraz çabuk. Haydi Oktay. Evet. Murat koşuyor. Kornel dibine indi. Ortaladı. Kendi arkadaşına çarptı. Top Hüseyin'de. Hüseyin kurtulmaya çalışıyor. Oktay gol attı. Ya hadi ya, şunlara yenilmeyin ya. <laughs>
Bize diyor ya. Ha. Ne anladın?
Hoca tarafsız.
Ben tarafsızım. Hadi. Hadi koçlarım. Hadi Tuncay. <laughs> Oynat Cemil, oynat Cemil. Çabuk oynat. Birebir. Oğlum sahayı niye küçülttünüz ya?
Bravo Murat abi.
Şu hareketi yapma.
Bravo, bu güzel tek tek gel.
Hızlı oynayayım dedim ama. Sorma ya, bugün herkes. Yine şişko biri vardı ya.
O bizden değil lan. Hadi hadi oyna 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 oyna.
Hadi. Git lan karşıya geç.
Aferin oğlum benim ben. Oha bu kim?
Ya Memo. Ah ulan Memo.
Oh gol oldu.
Dışarıda vurdu ama.
Abi honileri kaldırın ya. on sekize girip gol atmak serbest olsun. Al honileri geri. Ka- Kuvvetli adamlarsınız. Haydi. Kaldır yavrum honileri. Haydi.
Ya biz öyleydik ya.
Hadi beş yapan galip.
Çık ilerle.
İçeri girecek. Murat abi. Aa Beyazıt.
Oyna oyna.
Normal atamıyor mu? Hayır.
Oyna Tuncay'a. Mehmet gir kaleye.
Rengi kuralı değiştirdi bile. Bak bak bak.
Bak ayaklara bak.
Bak bak bak. Cristiano. <laughs>
Bay bay.
Vallahi bitirdin bizi bugün, yeminle bitirdin ya. Kaçıncı top ezişin birader ya?
Oo!
Yetişemez.
Ama kaptırın her top gol birader kalemizde ya. Aynen öyle.
bir sıfır haydi. Tuncay kaç kenara. Abi oyna Tuncay, adam gitti ya. Tamam da adam gitti diyorum. Ayakta kalamıyor.
Geldi.
Oyna ikiye bir. Abi oynasana buraya. Erhan var.
Koşuyor da ya.
Ya al Erhan'ı açığa.
Yap bir daha, yap bir daha.
Ah be.
Ne yaptın hoca?
Geldi geldi.
İyi misin? Beyazıt. Gel. Nerede onlar şu? Kaçtım. Oo, bravo Murat abi. Oktay var. Oktay var abi. Oktay var.
Pardon ya, pardon, pardon.
Oktay var.
Hadi bak orada güzel atak yapın.
Hoppa.
Aferin Oktay.
Sesi atıyorum ya.
Adamla gel, üç kişi boş. Bariz korner.
Aferin. Beyazıt. Aferin be Murat abi.
Baskı yapmamız lazım orada. Basarsan alırız.
Tuncay çıkartma. Gördün mü? Yok bir şey. Oyna. Hayır hayır temiz.
Temiz mi vurdu?
Hayır hayır hiçbir şey yok. Çalım atmanın cezasını çekti. Çalım atmasa rahatça verecek pası.
Evet, evet. Şu pas olayını çözelim.
Evet adam al adam.
Hüseyin'i kaçırmayın yeter. Onlar gol atamaz. Hüseyin'e vurdurmayın yeter.
Geldi Erhan.
İlk çıkarsam evet. Gel. Çocuğu şey yapmayın.
Yuvarlasana yerden ya.
Gördüğünü oyna, gördüğünü oyna. Evet. Abi gördüğünü oyna. Bravo. Oyna abi, evet. Beraber.
Ben de abi.
Evet Cihan var arka tarafta beyler. Cihan Cihan.
Geliyorum diye baktım gelmiyor. Nerede geldin ya?
Bravo. Allah!
Çok güzel Murat abi.
Bravo Murat abi, bravo. Harikasın be Murat abi be. At oraya. Gel. Aa, Tuncay abi. Bravo Hüseyin. Çalışma yaramış.
Eyvah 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 eyvah.